Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Smash oynayacağız. Yanımda
Başar.
Başar var.
Ben de başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Bölümü yeni videosuyla da sizlerle beraberiz. Benim adım Başar ve oyun başladı. Smash oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika dursana, şimdi bir şey yapacağım da ondan dolayı. Bir dakika vurma, tamam mı?
Tamam, bir dakika vurma. Aa.
Bir dakika vurma, tamam mı? Lütfen, lütfen.
Tamam, vurmuyorum. Ne yapıyorsun ki sen? Ha?
Bir dakika.
Ne yaptın? Hile falan mı açtın?
Bir dakika ya.
Hadi başlayalım hadi.
Ama bir dakika.
Abi hadi.
Bir double jump'ım dolsun.
Dolmadı mı?
Dolmadı.
Başladık mı ama? Lan map'i yok ettin ya abi ya.
Böyle proluk yaparlar.
Yürü koçum. Ben ne patladı lan bu? Abi. Hayır. Öldüm ya.
<laughs> İşte.
Creeper normalde bende patlamaması lazım. İntikamımı alacağım onun. Oh. Neredesin?
Hiç öyle takılıyor. <laughs> Oğlum seni takip ediyorum lan, arkandayım.
Sana sürprizim var.
Allah. O öyle olmuyor.
Böyle mi olacak?
Yine kendine geldi değil mi?
Aa.
<gasps>
<laughs> Elimde mi patladı o? Bomba elimde patladı abi.
Yok be abi.
İşte böyle arkadaşlar, bir şey yapmadan oyun kazanırsınız.
Ya of, kastı kastı, bir dakika. Bir dakika dursan abi. Bir dakika durur musun? Lütfen.
Blaze çıktı abi.
Hadi hadi. Ya bir dakika dur diyorum adama.
<laughs> Bir şey yapmadım oğlum ben. Fırlatmıştım onu.
Ha, öldür öldür.
Blaze. Oğlum ben nasıl bu kadar çabuk map şeyden yükseldim?
Oh.
Gel buraya ya. Of. Hayır, hayır, hayır. Lan yavaş yavaş.
Hadi. Tek blokluk yere düşen insan. No dediler, bak beni seviyorlar. Bana Smash'te hack diyorlar ya. Hadi.
Bir daha mı düştün?
<laughs> Yine düştüm.
Abi bu oyunu.
Bir sonraki partta görüş. Yok yok. Kesmeyelim acı hiç.
Tamam hiç kesmiyor. Zaten 30 saniye sonra başlayacak.
Hadi. Ay.
Hı.
Aha. Minecraft yanıt vermiyor.
Ciddi misin?
Evet.
Yapma be.
İnşallah düzelir.
Aynen.
Şu an beyaz ekran geldi.
<laughs> 7.
Beyazlaştırıyor ya biraz ekranı.
Aynen.
Beni vur, bana vurma, tamam mı?
Tamam.
Şu an ekran gitti. Vurmuyorsun değil mi?
Vurma vurma. Oğlum ben Mustafa mıyım?
Sen doğru. Minecraft gitti şu an. Bak geldi.
Geldi mi?
Geldi. Geldi be. Geldik arkadaşlar. Zaten videoda devam ediyormuş.
Ola, bodo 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 bodo.
Oo kaç. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bozuka fırlattım. <laughs> Diamond pickaxe.
Bir daha mı buldun o Diamond Pickaxe'ten?
Evet. Bayağı şanslıyım. Of.
Ya hack var bu adamda, hack. Harbi diyorum, önceden hack kullanıyormuş arkadaşlar.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle yalan söylüyor bak. <laughs> Söyleyeyim.
Ya arkadaşlar bana az önce dedi. Az önce ben hack kullan.
Ne söyledim abi sana az önce? Eyvah, oku kaptı. Tak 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 tak. Tak tak tak.
Neredesin ki, lag oldu.
Of of. Ve kırıldı. Gel. Gel. Abi nasıl vuramıyorum ben sana?
Abi noobsun.
<laughs>
Yine mi roket attın be?
Evet. Map'i yok ediyoruz. Abi ne bileyim şansıma çıktı yani. O kadar bir şey beklemiyordum ben. Gel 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 gel. Neredesin, gel gel. Map'i kırıyorum map'i. Hadi be.
GG. Hoş geldin diyorum.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sen kaç levelsin? Neredesin bu ayrıca?
229.
Hah gel.
Niye söyleyeyim?
Map'i yok ediyorsun oğlum.
Hata.
Hadi bakalım. Yalnız bomba güzel yere atmışsın ha. Patladı.
Aynen.
Dibimde patladı hem de.
Abi kastı. Abi kastı. Bir dakika durur musun? Bir dakika.
Tamam durdum.
Bir dakika. Oha. Kastı şu an.
Düzeldi mi?
Şu an hala düzelmedi abi. Şu an yürüyor muyum?
Evet.
Bakayım. Aa, biraz hareket verebildim.
Başladık mı?
Şu an yürüyor muyum? Bir dakika.
Evet dur, aşağıya düşeceksin.
Ha.
Dur.
Aa, düzeldi.
Düzeldi mi? Tamam dur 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 dur. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ve
Abi abi abi. O tu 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 tu.
abi girdi benim adam. Gel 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 gel.
Neredesin?
Arkandayım. Of, mayına bastı.
Abi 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 öldü.
Bitirelim mi burada?
Bitirelim. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir videoydu.
Gel gel de.
Umarım beğenirsiniz.
Aynen. Öl de gel. Öl gel. Heh, tamam gel.
Videoların devamlı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.